Merhaba arkadaşlar, Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda güzeller güzeli Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen oyuncu Özge'nin Instagram hesabına yepyeni görüntülerini paylaşım yaptı. Ben de görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.